Hocam, bu anlattığınız en son şaka gibi dediğim kısım var ya, nazariyat dersleri çoğalacak ve ağırlaşacak gibi duruyor. Gerçekten öyle mi? Yoksa hani bu espriden ibaret mi bu durumda?
Ağırlaşacak demeyelim. Ama yani belki üzerinde daha fazla durularak işlenmek zorunda kalınacak.
Bence içi daha dolu olacak.
Daha dolu olacak. Şöyle söyleyelim mi kızım? Öğrenilmesi gereken bazı konuları öğrenebileceğiz.
Evet.
Bundan önce öğrenemedik galiba onları.
Anlıyorum.
Benim amacım da hani geleceğe dair böyle bir şey bırakıp, tamam mı? Bir şey bırakıp bir şeyler yazıp boş oturuyorum evde zaten. Dediğim gibi canım sıkıldı. Biraz düşündük, kafa yorduk, bir şeyler, bir şey koyduk ortaya. Tamam. Diyoruz ki böyle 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 böyle. Evet, o anlattığımızla eğer aklımızda daha doğru kalacaksa, aklımız yatacaksa açıklamalara, o zaman ders çoğalsa da olur.
Bence de.
Tamam. Çoğalsa da olur. Neden? Sonuçta şu anda kafamızda bazı soru işaretleri var. Yok demeyelim. Var. Hepimizin var.
Var.
Onun ne kadarını kaldırabilirsek o soru işaretlerini, o zaman doğru sonuç olur.
Peki bu tezinizi konservatuvarlar kabul edecek mi sizce?
Ha, onu bilmem. Ben sözümü söylerim, lafımı söylerim. Kabul ederler, etmezler. Yani bilmiyorum. Gelecekte kabul ederler en azından.
Yani karşı gelecek olurlarsa tezinize, o zaman hani söyleyecek tahmin etmiyorsunuz.
Ben karşı geleceklerini tahmin etmiyorum. Neden? Neden? Çünkü karşı gelinmesi için belli bir done olması lazım. Güzel kızım. Söyledim. Sizin okulunuzdaki yarısını arkadaşlarıma ben öğrettim.
Evet.
Senin gibi diğer arkadaşlarıma da ben öğrettim. Neden? Öğrettiğim şeylerin eksikliğini biliyorsa bugün demek ki onlar da karşı gelmezler. Ama genel olarak bizim öyle bir huyumuz vardır. Bazı bilmediğimiz konularda birileri konuşursa karşı gelmez de duymazdan geliriz, görmezden geliriz, bilmezden geliriz bir müddet. İnşallah bunu daha uzun sürdürmezler. Bunu fazla yani yapmazlar bunu. Çünkü eğitimimiz söz konusu kızım be.
Hocam zaten okuduğumuz dönemde de bunun eksikliğini şöyle hissediyorduk. Müfredat olarak tabii ki yani mutlaka bir düzene oturmuştur ama o düzene şu anda şunu getirmeye çalıştığınızı hissediyorum. Usul derslerimiz sayı olarak haftalık ders programında zaten azdı. Zaten 5 seneye sığdırılan, şimdi 4 seneye indi ama eğitim sisteminde sadece bir sene sağlam bir altyapıyla nazariyat ve usul verilseydi sadece meslek çalgısının yanında çok daha iyi sonuçlar alınabileceğini şahsım adına düşünüyorum. Ama tabii ki takdir sizin. Ben konservatuvarların bir an önce size dönmesini isterim doğrusu.
Ben buradayım. Gelen olursa başım üstüne.